Müsaade edebilir miyiz arkadaşlar? Sağlı sollu müsaade edelim.
Tutmayın beni! Tutmayın beni!
Ellemeyin, bırakın. Arkadaşlar bir müsaade edelim lütfen.
Tutun kadın.
Açılın!
Aç orayı. Aç orayı. Aç orayı. Aç orayı. Aç yolu.
Hanımefendi. Şu an haber yapmanın zamanı, bir millet acısı var. Lütfen araya girmeye çalışıyorsunuz ya.
Abi. Abi cenazedeyiz abi, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Abi aşağı.
Abi, ışığı açsana bir. Gel, bak. Gel.
Tamam alacağım abi. Abi tartışmayın, cenazedeyiz ya. Buradan giriş yok. Burası tartışmayın ya. Cenaze aracı ve ambulans girişi için yaya girişler yan tarafta. Giriş tarafta. Giriş yok ya. Abi ben de aynı bir Çekme. Çekme. Abi çekme.
Ya bırakmıyorlar. Bırakmıyorlar. Yeter ya.
Abi
Sevgi vardı, sevgi açmadı. Açmadı. Niye bırakmıyorsunuz?
Doğru söylüyorsun. Halk adamı halktan uzaklaştırıyor. Nerelerden?
Volkan Konak'ın hayranları şu an polisin kurduğu barikatı aşmaya çalışıyor.
Niye bırakmıyorsunuz? Niye? Aç! Aç! Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin. Bırakmıyorlar ya. Bırakmıyorlar ki görelim. Gelmedi.
Ya bırakın selfie melfi de lütfen ya.
Ne selfie'si ya?
Arkadaşlar şurayı boşaltın ya.
Anlayış biraz ya. Basın dahil bir kenara çekilsin ya.
Müsaade edebilir miyiz? Müsaade edelim arkadaşlar.
Tutmayın beni! Tutmayın beni! Tutmayın beni!